Şundan.
Pazar alışverişi mi yapıyorsun?
Evet.
Ne alıyorsun?
Şundan. Şundan. Babam. Babam.
Heh.
Babam.
Evde bir şey kalmadı mı?
Evet, anneannem burada.
Ne alacağım başka?
Başka şey tam. Acı acı. Alıyorum. Ay acıyor. Ko ko.
Elif ne buldun? Kaç lira para verdin ona?
Yirmi.
yirmi lira mı?
Evet.
Devam ediyor mu? Hani çantanı almadın pazar arabasını. Pazar arabasını al. Bıraktım burada, unuttun Elif.
Ben geçen unuttum ben. Biraz daha gidiyor.
Elif bir şeyler bakıyor pazar arabasını almak için.
Aa, şöngüre geldik. Şöngüre geldik. Bu nasıl oldu?
Evet ama şimdi biz pazar yapıyoruz ya.
Evet. Şöngüre geldik arkadaşlar. Şey, giderken şöngüre geldik. Şimdi yamdere geldim. Ay anne.
Onları kopartamayız.
Neden?
Biber dikmişler. Onlar biber olacak.
Arkadaşlar. Şundan alabilir miyim?
Hangisinden? Oradaki ottan alabilirsin.
Tamam. Ama alamam ki.
Kenarından basarak geç.
Ne?
Heh. Uzağa gitme. Oralara girme. Girme oralara. Oradan çık. Oradan çık. Çık oradan. Çık oradan gel. Gel basmadan biberlere, patlıcana basma. Gel. Gel. Onlar büyüyecek.
Hadi.
Onları koparmamamız lazım. Onları toplayabilirsin. Tamam.
Anne anne sen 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 şöyle gideyim.
Evet git.
Gideyim gideyim.
Ee, aa, çok varmış orada.
Çok çok alacağım. Dikkatli olmam lazım çünkü buradan düşeceğim.
Evet dikkatli ol. Yavaş yavaş çık.
O. Hortumu gidiyor şimdi. Gidiyor. Ay düşeceğim.
Ay, çok tatlı.
Elif yemek topluyor. Bunları yemek mi yapacaksın akşama?
Evet.
Ne yemeği yapacaksın?
Aşkım.
Ha?
Aşkım yapacağım.
Akşam yemek, akşama yemek yapacaksın.
Evet. Bir de makarna, bir de şey. Makarnanı şundan alabilir miyim?
Oraya girme bence, orası çamur. Gel biz biraz şu tarafa gidelim.
Tamam. Bir dakika anne.
Şuradan geçip bak. Gel. Bak burası, bak dikilmiş biberler var burada küçük küçük. Onlar büyüyecek, basmamamız lazım. Ha, şuradan bak, buradaki otlardan alabilirsin.
Anne.
Hadi buradan gidelim biz. Sen basacaksın yoksa.
Nerede?
Hadi, hadi gidelim. Hadi hadi gidelim.
Şuraya. Anne bir dakika.
Hı. Kopartamadın mı? Çok mu sert? Allah, kökünden getirdin Elif.
Evet.
Tamam, onu da çantamıza koyalım. Pazar arabamıza.
Pazar arabamıza koyalım. Pazar arabamız. Şöyle.
Hadi başka başka şeyler bulalım, gel. Öbür taraflara da bakalım.
Tamam. Onu kapatalım. Bir dakika.
Ayağına dikkat et.
Nereye? Nereye?
Bu tarafa dön.
Neden?
Bir de bu tarafa bakalım, şu tarafa.
Hayır ben yokum.
Bak burada da var. Otlardan kopartabilirsin bak.
Nerede?
Gel. Gitme ama gel.
Allah abiler geliyor.
Evet, yol ver onlara. Arkadaşlarına yol ver. Tamam. Gel. Tamam, gelmiyorlar. Gel.
Evet.
Gel, gelmediler. Gel. Hadi şimdi bu tarafa gel. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Elif pazara gidiyor. Hadi. Buraya gel anne. Hadi.
Çekmiyor kız.
Hı.
Kimi gönderiyor onu?
Hadi anneciğim.
Oradan gidiyor bak.
Elif burayı çok sevdi. Elif buradaki otları çok sevdi.
Bak. Bak anneciğim. Bak teyze şimdi bunları dikmiş. Bunlar büyüyecek. Biz buradan almamamız lazım, değil mi?
Hafta.
Gel ben sana yer buluyorum.
Anne.
Gel. Ben gidiyorum, gel. Gel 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 gel.
Nereye?
Şuradan bakalım.
Ay ay anne.
Sen getir. Hadi pazar arabasını sen taşı. Evet. Bak çiçeklerden de alabilirsin, yapraklarından.
Nereden?
Yapraklarından alabilirsin.
Nereden? Hani?
Şuradakilerden de alabilirsin. Onu değil. Şu küçüklerden bak. Şunlardan alabilirsin.
Alamam ki ben.
Neden?
Evet.
Sen öbürlerini kopartabildin. Bak bu tarafa bakalım. Yürü.
Tamam. Aa, şimdi nereye geldik biz?
Nereye geldik?
Nereye geldik biz şimdi?
Yanlış yere mi geldin acaba? Ha bak.
Evet.
Bak burada çok ot var. Onları kopartabilirsin.
Ay, biz nereye geldik? Evet, burası neresi?
Şiş. Yanlış mı geldik?
Evet, yanlış geldik biz.
Ne yapacağız? Yolumuzu mu kaybettik?
Evet.
Ah, bulamadın mı yolu?
Evet.
Eve gidemeyeceğiz mi?
Evet.
Aa, ne yapacağız şimdi? Kaybolduk.
Evet.
Sen kayıp mı oldun?
Evet.
Bence bulabilirsin.
Evet. Ay, şuradan mı gideceğiz? Şurada da var. Şurada da var.
Hadi seni bekliyorum. Gel bu tarafa.
Anne gel.
Hı.
Anne biz başka bir yere geldik.
Evet. Nasıl bulacağız biz evimizi?
Evet.
Şaşırdık biz. Yanlış yere geldik. Burası da çok güzel.
Evet.
Bak burada da çok güzel çiçekler var. Elif gel. Elif gel, bak burada da çok güzel çiçekler var.
Ay burada adam vardı.
Evet amca vardı. İçeri girdi o. Gel.
Burada oyuncaklar var.
Evet.
Aa, ben şimdi nereye geldik?
Ne yapacağız?
Evet. Kaybolduk şu an.
Kayıp mı oldun sen?
Evet.
Sen bulabilirsin bizim evi.
Nerede?
Sen bir yürü bakalım be.
Abi yanlış yere geldik.
<gasps> Ne yapacağız şimdi?
Yapacağız şimdi şu şimdi.
O tarafa gidersek daha uzaklaşmış oluruz. Bu tarafa gel. Hadi evimizi bulalım gel. Gel bu tarafa. Gel.
Çok oldu gel.
Gel.
Çok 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 çok.
Bak. Çok uzaklara gittik gel. Nasıl gideceğiz?
Evet.
Elif kayboldu.
Nereye gideceğiz şimdi biz?
Nasıl gideceğiz eve?
Evet.
Hı?
Evet.
İnanmıyorum. Ne yapacağız?
Burası da güzel ama gemide kaybettik.
Evimizi bulamayız ama sen biliyorsun yolu bence.
Evet.
Buluyor, biliyor musun?
Hayır.
Kayıp mı olduk?
Evet.
Şimdi gidemeyeceğiz mi?
Evet.
Gideriz gideriz. Sen biliyorsun.
Ama ama kayıp olduk, gidemeyiz.
Pazarda mı kaldık?
Evet.
Aa,
Pazar bir de alacak.
pazar mı?
Evet, bir de pazar alacak.
Pazar bizi niye alsın? Biz gideriz tekrar. Geldiğimiz yerden gideriz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, şimdi yanlış yere geldik.
Yine.
Evet.
<laughs> Bence doğru gidiyoruz. Hadi devam edelim, buluruz evi. Hadi evimizi buluruz.
Hadi bakalım. Aa, şimdi yanlış yere geldik. Yanlış yere. Aa, burada biz yanlış nereye geldik?
Burayı tanımadın mı?
Ne?
Burayı tanımadın mı? Hatırlamadın mı?
Ne? Ne?
Hatırlamadın mı burayı? Burası komşumuzun evini hatırlamadın mı?
Hı hı.
Evet. Hadi.
Ay. Ay, şimdi bulamadım evimi de.
Sen.
Evet.
Ne yapacağız? Kime haber verelim?
Aa, burada bir şey gördüm.
Sen kimi gördün orada? Hatırladın mı yolu?
Gördün mü? Buranın adı Mavi.
Aa, baksana bir tane kuş varmış. Elif kuşları çok sever. Gördün mü Elif?
Bak nasıl tırmanıyor.
Bak maviş var, maviş. Mavişi görüyor musun?
Bu çok fena gagalıyor yalnız. Fena gagalıyor bu. Isırıyor. Bak Elif varmış bak burada Elif. Bak.
Evet, Elif çok sever mavişi.
Bak. Gördün mü? Elleri gagalar bak. Sakın dokunma. Tırnakları da çok uzun. Ben bile korkuyorum.